Bakın bahsettiğimiz mumya işte bu gördüğünüz, başındaki saçları bile duruyor. Başındaki saçları bile duruyor. Sizin için biraz yaklaştırıyorum. Görebiliyorsunuz. Bir erkek mumyası. Baş parmağını görüyor musunuz? Bakın bütün vücut sapasağlam. Mumyalanmamış bir vücudun bu kadar sağlam kalması gerçekten bilim adamlarını şoke etti. Dünya üzerinde böyle bir takım bataklık ortamlarında muhafaza olmuş bir takım mumyalar söz konusu. Ama bu şekilde hani mesela buzulların arasında bulunuyor ama o ortamı bozduğunuz zaman ne oluyor? Mumya bozulup gidiyor. Ama burada öyle bir durum var ki yani soğuktan dolayı korunmuş, bataklıktan dolayı korunmuş değil, kumların altında. O ortam bozulduğu, değiştirildiği halde bu mumya bozulmadan durmaya devam ediyor. Kulaklarını görüyor musunuz? Ya bir insan öldüğü zaman kulakları ve burnu düşer. Hani insan ölünce kırkı elli ikisi falan yapılır ya, elli ikisi. Yani kulağının düşmesi gerekirdi, burnunun düşmesi gerekirdi. Mumyalanmamış. Ve bunların hepsi duruyor. Bakın omurgasını gör, karnı çökmemiş mesela. Normalde bir insan öldüğü anda bağırsaklarındaki parazitler çalışmaya başlar. Yani vücudumuzdaki yararlı bakteriler ölen kişiyi anında yemeye başlar. Ve yedikçe bir gaz ortaya çıkar, bir gaz. O gaz insanın karnını şişirir. Hani ölen insanın karnı şişer ya, ya da ölen herhangi bir mahlukatın karnı şişer. Karnın şişmesi bundandır. Normalde bu çırılçıplak vücut bu pozisyonda, bakın secde eder bir pozisyonu var. Bu pozisyonda açıkta duruyordu. Fakat bu kalça kısmı, tabii müzeyi çocuklar da ziyaret ediyorlar. Ee, direkt çıplak gözükmesi uygun olmayacağı için o avret mahalli kısmı kapatıldı. Bir taşla kapatıldı. Normalde buradan baktığınız zaman sanki böyle bir mezarda bulunmuş gibi duruyor. Hayır, bu bir mezarda bulunma değil. Ağzındaki bütün dişleri duruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakar mısınız? Bakın gözünü görüyor musunuz? Gözü duruyor. Dişleri duruyor. Ve şöyle geliyorum.
Bu yanında görmüş olduğunuz toprak objelerin tamamı imitasyon kopya. Bunlar buraya sonradan konuldu. Sanmayın böyle bir mezarda özel defnedildi, yanına e, hediyelik eşyalar konuldu, bu da onların kapları. Böyle bir şey yok. Bulunduğunda yanında hiçbir şey yoktu ve bu şekilde sergilenmekte. Tabii bu bulunup da Kur'an ayetleriyle örtüşünce e, tabii Hristiyan dünya bundan çok rahatsız oldu. Tabii bu konuda doğruluğu yanlışlığını benim de teyit edemeyeceğim haberler dolanıyor. İlk bulunduğunda secde pozisyonunun çok net olduğu ama sonradan bu şekilde hafif yana yatırıldığına dair iddialar söz konusu. Teyit etmiyorum kesinlikle. Fakat bilinen bir gerçek var ki Kur'an ayetleriyle örtüşen hem de tarif edilen yerde bulunan mumyalanmamış, bozulmamış bir insan cesediyle.